Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Onedio testlerinden yapacağız. İnsan olmasaydın senden melek mi olurdu yoksa şeytan mı? Tabii ki benden melek olurdu. Bu arada linki açıklama kısmına koyacağım. Oradan gidip deneyebilirsiniz. O zaman hadi başlayalım. Evet. Melek misin yoksa? Haydi başlayalım. Öncelikle söyle bakalım. Şu anda nasıl hissediyorsun? Sıkılmış, mutlu, üzgün, normal. Şu anda video çektiğim için kendimi mutlu hissediyorum. Evet. Peki sen daha çok kedi insanı mısın yoksa köpek insanı? Köpeğin fotoğrafına bakalım sonra. Oy, köpek çok tatlı. Şimdi de bakınca sana pozitif hissettiren bir görsel seçmeni istiyoruz. Bakalım. Ay ben bu sakura ağacıydı değil mi bu? Aynen sakura ağacı olması lazım. Köpek mi? Ay ben bu pembe ağaçları gerçekten çok seviyorum. Onun için onu seçeceğim. Bir de bakınca sende negatif duygular uyandıran bir görsel seçmeni istiyoruz. Yani bu daha kötü bence. Bunu. Evde yalnız kaldığın zamanlarda daha çok hangisini yapıyorsun? Konsol oyunları oynuyorum. Uyukluyorum genelde, yemek yapıyorum, dizi film izliyorum. Dizi film izliyorum demeyelim, öyle video falan hazırlıyorum işte. Dizi film izliyorum, tamam, bunu seçelim. Evet arkadaşlar, iki sorumuz kaldı. Hadi o zaman onları da yapalım. O zaman söyle bakalım, senin bu hayattaki amacın ne? Pek bir amacım yok galiba. Olabildiğince iyi bir insan olmak, bir iz bırakabilmek, yaptığım her işte başarılı olmak. Yani tabii ki de zaten başarılıyım da.
Tabii efendim.
Son olarak bu kelimelerden hangisi seni daha çok tanımlıyor sence? Sakin, enerjik, bağımsız, dik başlı. Sakin. Sakin. Başkalarına karşı nazik ve saygılısınız. İyilikle olmaya devam edin. <laughs> Melek çıktı. <laughs> Ah, ne yaparsın? Hayat böyle. Kimileri şeytan, kimileri melek.
<sighs> Ben de meleğim. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım videomu sevmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay.
Doing the things that I never would know. Treat me like white tees. Don't get me dirty.